Arkadaşlar, olay yerindeyim. İnanılmaz güzel renkler gelmiş. Bakar mısınız ya? Bu sefer gerçekten lacivert yapmayacağım. Ay çok güzel. Şurada da bir fotoğraf çekilsem keşke. Bitsin, atacağım. Bilin bakalım ama hangi renk, bilene hiçbir şey yok. Bu arada bunlar çok güzel ya. Burada durduğundan daha güzel. Bunlar da galiba Flash'ta. Flash yalnız. Flash'ta. Aa, ne derler ya? Flash. Flash derler değil mi?
Hı hı.
Heh.
Disco.
Heh.
Disco flash.
Renk değiştiriyormuş. Ay çok merak ettim. Arkadaşlar, kozmetikten en iyi ben anlarım. Temizlikte üzerime tanımam. Dekorasyonda benden iyisi yoktur diyorsanız, yani sevdiklerinizle paylaşacak eğer ki bir listeniz varsa size Hepsiburada'nın link gelir özelliğinden bahsedeceğim. Listeler yapıyorsunuz ve bu listelerden sevdiklerinizle istediğiniz platformlarda paylaşıyorsunuz ve de üzerinden satıldıkça %10 Hepsi Pay papel kazanıyorsunuz. Ayda 20 bine kadar kazanç sağlamanız muhtemel. Şöyle bir link bırakıyorum size. Listenizi oluşturun. Sevdiklerinizle siz de listelerinizi paylaşın ve de Hepsi Pay papelleri kazanın. Da arkadaşlar daha ojesi hali bile bakar mısınız? Tertemiz oldu ya. Tertemiz gerçekten. Arkadaşlar daha demin ne fark ettim? Tuvalete bakın içeride. Bomba bir şey göstereceğim. Bir dakika kapatmam gerek. Bak. İçeride disco var. Şaka değil. Şaka mı bu? Bekle bak şimdi. Çok güzel bir kırmızı oldu be arkadaşlar. Arkadaşlar bir primer buldum. Yağlı ciltliyseniz ya da karma yağlıya dönük bir ciltliyseniz, belli yerlerde yağlanmalarınız oluyorsa cildinizde bayıla bayıla kullanacaksınız. Ama ilk maskaramı anlatacağım çünkü kaçıranlar olabilir. Bekleyiniz. Şu anda arkadaşlar sağ gözüme teleskopik lifti uyguladım. Zaten biliyorsunuz ki teleskopik benim en sevdiğim maskaralardan biri. Lifti çıktığı an direkt aldım. Çünkü TikTok, YouTube, Instagram çekmeyen influencer kalmamıştı. Gerçekten de ben de bayıla bayıla kullanıyorum. Aldığımdan beri şöyle fırçasında iki tane yapı var. Şu kısımla boş kısmın arkasında tarıyorsunuz. Sonra da lift etkisi için şu şekilde tek tek ayırıyor ve uzatıyorsunuz kirpikleri. İki göz arasındaki farka bakarsanız zaten asla da akma yapmıyor. Şimdi de primer'a geldim arkadaşlar. Bu L'Oreal'in Matte Setter'ı.
İnanılmaz güzel bir primer kendisi. Şöyle bir şeye de akışkanlığını da göstermek istiyorum. Yapısı şu şekilde, ben cildime uyguladım ama şöyle hafif yine tekrardan tekrardan uygulayayım. Pek yağlı bir bölgem olmadı kullandığım için. Ciltte biliyorsunuz ki böyle parlamalar oluyor. Uyguluyorsunuz. Beklediğinizde matlaştırıyor cildinizi ve de makyajı çok daha güzel gösteriyor. Bölgesel olarak gönül rahatlığıyla uygulayabilirsiniz. İçinde bu arada salisilik asit ve LHA var arkadaşlar. Yağlı ciltler, karma yağlıya dönük ciltler salisilik asit içeriğine zaten bayılırlar. Uzun kullanımda da şöyle göstereyim kendisi. Bu istenmeyen parlamaları ciltten götürüyor. Link bırakıyorum, kesinlikle edinin. Sonra da artık bana bir teşekkür çiçeği mi yollarsınız, ne yaparsınız bilmiyorum. Gerçekten muhteşem bir primer kendisi. Arkadaşlar Trendyol'daki Mart kampanyasına özel en çok favorilenen makyaj ürünlerini tek bir linkte topladım. Tabii ki de şu rujumu da ekledim. Bakar mısınız? Muhteşem bir renk. Linki bırakıyorum. Özel fiyatlarla oluşan bu kampanyayı kaçırmayın derim linkler. Arkadaşlar kahverengi maskara istiyorum ama hani bayağı güzel bir maskara olsun. Yeni takıntım kahverengi maskara sürmek çünkü. <laughs> Medi. Medi. Gelir misin? Medi. Allah Allah, zahmet olacak ya. Gel. Bak bak. Medi. Sen istedin buradan çıkmayı, gel. Medi. Hii. Anam. Medi. Bayılıyor ya. Yemin ederim yoruldum. Burada da bir tane köpek var arkadaşı. Ona mı bakmaya geliyor, ne yapıyor? Diyetteyiz ya arkadaşlar. Medi'yi 3 kere gezdiriyorum. 2'yi de 3'e çıkarttım. Mamayı da kestim. Yani kestim derken çok azalttım. Karizma. Korktum. Tasmalı mı acaba? Koltuğumuz yok arkadaşlar. Bunları terastan çıkarttı. <laughs> Değil mi Medi? Dur ben de yanına oturayım. Arkadaşlar malum sahurlar, iftar sofraları, kilo almaya müsait bir aya giriyoruz ama ben zaten Dietworks'tan destek aldım biliyorsunuz beslenme üzerine. Kendilerinde muhteşem bir Ramazan kampı başlıyormuş. Hemen sizle paylaşmak istedim çünkü biliyorum çok fazla kilo vermek isteyen, dikkat etmek isteyenler var. Ramazan'da da yani kilo alınıyor ister istemez ama biz dedim ki biz niye bunu kilo vermeye çevirmeyelim yani hani dikkat ederek kilo kontrolüyle bir WhatsApp grubu üzerinden hem böyle çoklu kişi olduğu için birbirini gaza getirecek hem ölçümlerin, takiplerin yapılacak.
Ve yarın son gün sadece 400 lira olan 30 günlük bu programın ben şimdi DietWorks'u etiketleyeceğim zaten. Şubeleri de yazacağım buraya. Online'da hizmet alabiliyorsunuz. Şubelere giderek de yani ofislerine giderek de aslında. Ama bu kampanyadan yararlanmak istiyorsanız mutlaka bakın. Çünkü daha önce de yapmışlar ve çok iyi dönüşler alınmış. Ay bana bu saatte arkadaşlar sizce maskara deneme perisi gelmiş midir? Böyle bir peri varmış mesela bomboş. Ay muhteşem ya. Arkadaşlar bana topuz yakışıyor ya. Ay ben çok sıkıldım bence. Koltuk yok ya evde oturacak. Hani ayakta video çekeyim dedim. Demek ki olay koltukmuş arkadaşlar. Evde koltuk olduğu için full yatıyormuşum ve hiç video çekmiyormuşum. Buradan bunu çıkarttım.